Baba. Bir varmış bir yokmuş. Nerede ne zaman bilinmez ama Elf diyarında üç küçük elf iyilik perisi olabilmek için son hazırlıklarını yapmış. İnsanların dünyasına yolculuğa çıkmışlar. Görev bizi bekliyor. Hadi arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. Nihayet biz de insanların dünyasını görebileceğiz. Herkesin çok ama çok mutlu olmasını istiyorum ben. İnsanlara yardım edip onları mutlu edebilirsek biz de gerçek birer iyilik perisi olabileceğiz. Yaşlı bir adam ve karısı eski bir kulübede yaşarlarmış. Yaşlı adam kulübesinin bir odasında ayakkabı yaparak geçimini sağlarmış. Bazen de eski ayakkabıları tamir edermiş. Ayakkabıcı yaptığı ayakkabıları satarak kazandığı parayla deri alır ve yeni ayakkabılar yaparmış. Yine bir gün kazandığı parayla deri satın almış. Evine gelmiş. Satın aldığı deri ancak bir ayakkabı yapabilecek büyüklükteymiş. Deriyi masanın üzerine bırakmış. Sonra kapısını kapatıp odasına çekilmiş. Sabah olduğunda ayakkabıcı uyanmış. Yatağında oturup şöyle bir gerilmiş. Yapacağı ayakkabıyı aklında şekillendirmiş. Sonra her zamanki gibi karısının ona hazırladığı kahvaltısını bitirmiş. Eline sağlık karıcığım. Artık işe koyulma zamanı geldi. Bugün çok güzel bir ayakkabı yapacağım. Dün gece bir çift ayakkabı yapmışsın zaten. Yeni ayakkabı yapacak derimiz var mı ki? Yaşlı adam çok şaşırmış. Çünkü dün gece hiç ayakkabı yapmadan uyumuş. Yaşlı adam hemen atölyesine koşmuş. Karısı da peşinden. Adam atölyesinin kapısını açınca bir de ne görsün? Akşamdan ayakkabı yapmak için masanın üzerine bıraktığı derinin yerinde çok güzel bir çift ayakkabı duruyormuş ayakkabıcının şaşkınlıktan gözleri kocaman açılmış. Ben bu ayakkabıları ne zaman yaptım hiç hatırlamıyorum. İyice yaşlandım galiba. Ayakkabılar o kadar güzelmiş ki ayakkabıcı hemen onları camın kenarına koyup müşteri beklemeye başlamış. Biraz sonra giyiminden kuşamından zengin olduğu belli olan bir müşteri ayakkabıyı görüp kapıdan içeri girmiş. İyi günler. Ben şu camın önünde duran ayakkabıları almak istiyorum. Fiyat önemli değil. Hayatımda gördüğüm en güzel ayakkabılar bunlar. Yaşlı adam mutlu bir şekilde ayakkabıları satmış. Müşteriden de değerinden daha fazla para istememiş. Ayakkabıcı hemen gitmiş ve bu kez iki çift ayakkabı yapmaya yetecek kadar deri almış deriyi getirip masasının üzerine bırakmış. Odadan çıkmadan önce bir kez daha masaya bıraktığı deriye bakmış ve gidip yatmış. Sabah kalkar kalkmaz hemen atölyesine koşmuş. Kapıyı açtığında masanın üzerinde bu kez iki çift harika ayakkabı durmaktaymış. Ayakkabıcı yine çok sevinmiş. Ayakkabıları alıp camın kenarına yerleştirmiş. Aynı gün ayakkabıları iyi bir fiyattan satmış. Hemen gidip daha çok deri almış. Tabii bu arada ayakkabıları kimin yaptığını da çok merak ediyormuş. Aldığı derileri masanın üzerine bırakıp odasına çekilmiş. Sabah masasının üzerinde bir yığın ayakkabı durmaktaymış. Ayakkabıcı bu ayakkabıları da o gün satıvermiş. Yaşlı ayakkabıcı kazandığı parayla uzunca bir süre geçimlerini sağlayabilecekmiş artık. Kazandığı paraların bir kısmıyla yine deri almış. Masasının üzerine bırakmış. Fakat ayakkabıcı bu birbirinden güzel ayakkabıları kimin nasıl yaptığını öğrenmek için de can atıyormuş. Sonunda bir gece atölyesindeki dolapta saklanıp ayakkabıları yapanları öğrenmeye karar vermiş bu gece ayakkabıları yapar ustayla tanışacağım nihayet. Vakit gece yarısını geçtiğinde atölyenin penceresi açılmış. İçeri minik elfler girmiş. Elflerden biri camın kenarındaki saksıya çarpmış. Dolabın içinde uyuyakalan adam sesi duyunca yerinden sıçramış. Dikkat etsene biraz. İnsanları uyandıracaksın. Yaşlı adam dolabın kapağını aralayınca şaşkınlıktan küçük dilini yutacakmış. Gözlerini ovuşturmuş tekrar bakmış. Tezgahın üzerinde duran üç küçük cüce dans ederek çalışmaya başlamışlar bile. Bir tanesi derileri kesiyor, bir diğeri dikiyor, diğeri de yapıştırıyormuş. Sonra bağcıklar takılıyor, boyama yapılıyormuş. Elfler işlerini öyle çabuk bitirmişler ki az sonra tezgahta sayısız ayakkabı duruyormuş. Hepsi çok güzel oldu. Hadi kimse uyanmadan gidelim. Elfler yine geldikleri gibi leşe içinde dans ederek çıkıp gitmişler. Ayakkabıcı saklandığı yerden çıkmış. Hemen karısının yanına koşup gördüklerini anlatmış. Karısı duyduklarına inanamamış tabii. Ama tezgahta duran sayısız ayakkabıyı gördüğünde bunların hepsini kocasının bir gece içinde yapmasının imkansız olduğunu anlamış. ...kendilerine yardım eden Elfler'e teşekkür etmeyi kararlaştırmışlar. Ertesi gece yaşlı ayakkabıcının karısı tezgahın üzerine yiyeceklerle donatmış. Gece yarısı Elfler tekrar atölyeye geldiklerinde masanın üzerindeki yiyecekleri görmüşler. Şu yiyeceklere bakın. Bizim için mi hazırlanmış bunlar acaba? Tabii ki bizim için şaşkın. Yoksa gece vakti niye buraya getirip bıraksınlar? Sanırım artık bu evdeki görevimizi tamamladık. Şimdi yardıma ihtiyacı olan başka evleri ziyaret edebiliriz. Ayakkabıcı ve karısı sabah uyanıp atölyeye girdiklerinde tezgahın üstündeki yiyeceklerin yerine yine pırıl pırıl ayakkabılar bulmuşlar. Erfler o günden sonra bir daha gelmemişler. Yaşlı ayakkabıcı ve karısıysa kazandıkları paralarla bir ömür boyu yoksulluk çekmeden yaşamışlar. Ayakkabıcı uzun yıllar çalışmasının karşılığını aldığını düşünüyormuş. Bu yüzden çalışmayı ve ayakkabı yapmayı hiç bırakmamış. Minik elfleri her hatırladığında onlara içinden teşekkür ediyor, minnet duyuyormuş.